Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok maceralı bir video hazırladık sizin için de sürpriz olsun. Hemen uzatmadan geçelim.
Arkadaşlar ilk başta böyle kağıtlarda ceza, hediye falan.
Evet. Reklam olmasın diye bunun markasını kapattık.
Böyle ceza, hediye var
İlk önce ben seç.
kağıdın içinde. Şimdi bunları seçeceğiz. İlk önce Elif seçsin.
Tamam, karıştır.
Kapa gözünü.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Aa, düştü. Seç.
Tamam. Şu ödül gibi geliyor. İnşallah ceza değil. Karşındakine cips yedir.
<laughs> Karşındakine cips yedir.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bizim abur cuburlarımız da var. Abur cuburlarımız burada.
Evet, bisküvimiz.
Yani bana cips yedireceksin.
Çok şanslısın ha. Aç ağzını. <laughs>
Arkadaşlar şimdi ben seçeceğim. Görüyorsunuz hile değil sakın.
Dur ben karıştırmadım ama.
Bir şey olmaz, karıştırdım ben.
Tamam. Dur bir bak.
Ne diyor? 10 kere etrafında dön. Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitti.
Ay başım.
<laughs> Şimdiki cezamız ne olsun? Biz şimdi katlayıp hemen gelelim.
Elif sıra sende.
Efendim.
Hadi sıra sende.
Şimdi karıştırayım.
Çek.
Hemencecik bakalım ne var.
Ne çıktı?
Cezayı devret.
Şimdi bu senin cebinde kalacak. Eğer sana ceza gelirse bana devredebilirsin.
Devredebilmek ne demek yani?
Mesela sana ceza geldi, ben yapacağım.
Yay.
Koy Elif cebine.
Tamam, koyuyorum. Koydum.
Cebinde.
Karıştır abla. <laughs>
Uy, zor açılıyor.
Hadi.
Bunu açtım. İlk gördüm, bunu aldım.
Tamam.
Şimdi bakalım ne çıkacak.
Arkadaşlara da göster.
Ağzını bantla.
Bakayım.
Ağzını bantla çıktı.
Bantı getir.
Şimdi ağzımı bantlayacağım.
Biz bir bantlayıp gelelim arkadaş. Arkadaşlar ablamın ağzını bantladık. Bir konuş. <laughs>
Aa!
Yapma. Kapa ağzını. Tamam. Şimdi sıra bende. Çalkalayayım.
Birazdan çekeceğim. Birazdan çekeceğim bunu.
Tamam. Çek. Çekecekmiş birazdan. Biz de şunu katlayalım. Koyalım.
Açalım bakalım ne var. Arkadaşlar Allah'ın şu an şunu çıkarmaya çalışıyor. Tamam, çıkardı.
Aa.
Ben de sizin için çekeyim. Çekememiştim. Aynı kağıt gelmişti. Tamam, şunu alıyorum.
Çok acıyor ya.
Ay, bakayım ne çıktı. Okuyamıyorum. Tersmiş.
Arkadaşlar siz de görün. Okumuyor. Bir bardak suyun içine tuz koy yazıyor ve içeceksin bunu.
Tamam, hadi gelin.
Sen git doldur. Sen git doldur.
Tamam.
Hadi. Ben cips yiyeceğim. Elif'i bekleyelim. Elif gece oldu ya. Aa, uyandım. Elif geldi mi?
Evet. Şimdi siz
Tuzlukla geldim. Görün diye.
bazı inanmayanlar olur diye şimdi burada katacağım. Ve şimdi de.
Burada videoyu durdurmayalım burada.
Evet.
İnansınlar. Zümra geliyor.
Gidelim.
Hadi iç. Dur. Dur ben. Dur dur. İçeceksin. Şimdi iç.
De arkadaşlarım görsün.
Zümra düştü. Ben de içeceğim ya. Bir şey mi var? Üf çok kötü ya. Bakalım ne yapıyor.
Arkadaşlar siz gelene kadar ben de karıştırayım dedim. Ablam için ben çekeyim mi? Abla senin için ben çekeyim mi? Al dur şunu da koyalım. Açılmış şu da.
Onu koyma içine. Aç.
Hayır koyayım, karıştıracağım.
Ben çekiyorum.
Hayır karıştıracağım. Hı. Hadi.
Açtım arkadaşlar bir tane.
Ablam açıyor şu an. Ne çıktı?
Bir tane kağıt al ve istediğin cezayı yap. Şimdi buradan istediğim cezayı yazabileceğim.
Ya bir tane bile ödül çıkmadı.
Tamam bakmayın siz. Ben sadece arkadaşlara göstereceğim. Git.
Tamam. Ben bakmıyorum, size gösteriyorum şu an. Arkama bakıyorum ben. Zümra da bakıyor. Ben bakmıyorum, gözümü kapatıyorum. Ya yine cipsli bir şeyler ya.
Arkadaşlar görmeyenler için de Zümra'yı öp yazıyor. Birazcık netleşsin kamera. Hı. Sıra sende.
Tamam. Hemen karıştırıyorum.
Karıştır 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 karıştır.
Kolum koptu.
Şimdi çekiyorum. Çektim.
Acaba ne çıktı?
Bisküvi! En sevdiğim şey bisküvidir.
Yok be.
Bu arada markası gözüktüğü için reklam değildir.
O yüzden bisküviyi göstermiyoruz. Sadece bisküvinin kendisini göstereceğiz. Paketini göstermeyeceğiz. Aldı mı Elif?
Evet, yiyeyim mi?
Ye.
Ye.
Ben de alacağım.
Ya. Ama sana çıkmadı ki.
Bana ne? <laughs>
Ya.
Onu koy. Işığımız arkadaşlar güzel mi bu arada?
Evet, babam yaptı. Babam kendi elleriyle yaptı. Biz gelince ışık oluyor.
Buydu.
Arkadaşlar ben kağıtlayıp koydum kağıtları. Çalkala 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 çalkala.
Ay bunu aldım.
Ne var?
İnşallah iyi bir şey gelir.
Ne geldi?
Ceza çek.
Oo! Canıma da değsin. Cezalar nerede? Ne yapacağız?
Şimdi ceza olarak sen vereceksin bana.
Tamam. Ne cezası?
Ben bir cips alayım.
Ya! Hayır. Ya abi o zaman ben de alırım. Ne cezası olsa? Suyun içine şeker, tuz.
Ay tansiyonum çıkar. Ay şekerim çıkar.
O zaman başka bir şey ne olsa? En sevdiğin eşyanı Zümra'ya ver. Ya da başka bir şey.
Ya ama yeter.
Sen kendi cezanı belirle. Ben bilemedim. Ya da o zaman kuru.
Tamam bir tane şınav çekeceğim.
Hayır. 30 tane mekik çek. Mesela şöyle yapıyorlar ya. 1, 2, 1, 2.
O mekik değil ki şınav. O kadar çekemem.
İşte.
Böyle çekeceğim. Böyle var ya.
Tamam onu yap hadi. 30 kere. Videoda göstereceğiz. Arkadaşlar Zümra orada bir şeyler yiyor.
Yanlışlıkla az önce kamera çekmemiş. Tekrar yapacağım.
1, 2, 3, 4,
Elif kamerayı çok çekmediği için çekemiyor.
5. Hızlı ol. 6, 7. Başla.
10. Bu da.
11.
Hayır 10.
20 idi.
Hayır 10 yeter.
Tamam.
Elif hadi çek.
Zümra! Zümra bak. Zümra'yı biraz cips ayıralım arkadaşlar. Çünkü çok alıyor.
Arkadaşlar gördünüz mü az önce?
Arkadaşlar bu arada deprem oldu İstanbul'da 6.2'lik. Deprem çantanızı hazırlamayı unutmayın ve güvenli lütfen binalarda oturun. Deprem anında olurken sağlam bir eşyanın yanında çök kapan tutun hareketini yapın. Bu size çok işe yarayacak ve düşebilecek dolaplardan durmayın. Hepinize geçmiş olsun. Hadi.
Tamam. Hemen sallayalım.
Ben bir cips alayım. <laughs>
Ya abla!
Bana ne ya?
Yüzümden al bari. Küçük alacağım. Çekti büyüklerden ceza geliyor. 5 mekik çek.
<laughs> Az önce ben yaptım ya, onu yapacaksın. Arkadaşlar bu arada gerçekten hayır daha çok çekeceksin.
1 1
Ayağım.
2
Arkadaşlar az önce ben yaptığımda normalde 10 tane 30 tane yapmıştım.
3
10 tane yaptım.
10 tane, ay 10, 30 tane değil 20.
20 tane yapmıştım. Tekrar yapamadığım için 30 tane. 10 tane yaptım. Kamera çekmemişti 20 tane yaptığımı. Elif çekemiyor.
Ya yalan söyleme.
Hayır çekemiyorsun sen. Akıllan. <laughs> Yeter Elif.
Hayır.
5 tane olmuştur, kalk.
O çoktan oldu. Ben 10 tane falan yaptım. Canım istedi çünkü. Ama.
Sıra bende. Arkadaşlar ben çekeceğim. Şimdi bir tane aldım, çektim. Zümra'yı öp çıktı.
Yine ışık yandı. Ya Zümra'yı ablam her öptüğünde ağlıyor. Şimdi bağırıyor. Şimdi bana sarılıyor. Çekil öpeyim mi?
Bisküvi yiyeceğim.
Ya Elif! Yeter ya! Ya ama!
O ne?
Ya sonra ödüle kalmıyor ya.
Kalır kalır. <laughs> Elif de öyle yiyor.
Bana.
Hadi çek Elif.
Bana.
Elif'in yerine ben çekeceğim. Elif al. Sen çekmiyorsun.
Hayır.
Yerdekini al, bu senin kısmetin.
Ben çekeceğim.
Kısmetini kapattı.
<laughs> Canım istiyor. Kendim çekeceğim.
Yaşa bunu kağıt sana değil.
Zümra'yı kızdır.
Çocuğa vurma. Vuracak gibi yapıyor. <laughs> Bağırıyor. Zümra'nın umurunda değil.
Zümra! Niye yapıyorsun?
Ben kızdırayım mı? Ben tek şeyde kızdırabilirim.
Kızdırdım. Bak beni sarılıyor sonra. Zümra bir şey koydu Elif'in cebine.
Koyma dedim. Ağzını bantla.
Onu yapmıştım ben. Elif sıra bende. Ben çekiyorum. Ben bunu aldım.
Zümra da bir şey koyuyor bana.
5 mekik çık. Bu gelen görevdi bu arada. Bu sana gelmişti. Tekrar koymuş Zümra.
Hayır, öyle oluyor işte.
Hayır, öyle olmuyor.
He.
Abur cubur ye çıktı.
Ya zaten 500 tane yiyorsun ya. Hayır, bir tane, bir tane.
No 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 no.
Ablamın tipler.
No no no.
Bravo.
Açıldık. Elif hadi çek. Bak bu Zümra yine koymuş.
Zümra dökmüş. Ya ben hala cebime koyuyorum.
Elif bırak ya. Hadi çek sen. Şımarma Zümra. <laughs> Dağıtma Elif.
Ne yapayım ya? Karıştırıyorum. 5 kere zıplar çok kolay. 1, 2, 3, 4, 5. Ya. Ya bak gerçekten bisküvi az kalıyor.
<laughs> Yedim diye kızıyor. Elif sıra bende. Şimdi arkadaşlar çok az kaldığı için şunu şuraya koyalım. Zümra dağıttı yine. Şimdi bunu seçtim. Bunu yapmıştık, Zümra koymuş. 10 kere etrafında bunu da yapmıştık. Cezayı evet. Şimdi bir tane daha çekeceğim ki ceza çıksın. İstediğim bir abur cubur ye. Şimdi istediğim bir abur cubur.
Ya Rabbi ya Resulallah.
Gel buraya. Burada hepsini ben Bir sır söyle.
Hiçbir şey yemedim.
Elif bir sır söylüyorsun. Sır söyle.
Ablamla kavga ediyoruz.
Daha çok değil ama. Ayda bir. Bir tane.
Arkadaşlar son 3 tane kaldı. Video bitiyor. <laughs> Çok güzeldi. Ablam çekmemiş çektiğimi ama cipsi çıktı.
Elif'in mutluluğu tadından yenmez. Mutluluk yenmez. <laughs> Şimdi bunu atıyoruz. Git. Ben çekiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bir tane çektim. Bir şınav çek.
Ne yazıyor?
Bir tane şınav çekecekmişim.
Basit, bu da Zümra'nın.
Tabii ki de şınav kolay. Şimdi çekiyorum şınav.
1.
Tamam çektim.
Tamam, şimdi sıra bende. Bunu alıyorum. Bakayım. Hemen alıyorum.
Değil mi?
Bisküvit ye.
Zümra çıkar onu. Manyak Zümra.
Tabii ki bisküvit ye.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Çıktı. Yedik yine. Şimdi çekiyorum şuna.
Bir.
Tamam, çektim.
Tamam, şimdi sıra bende. Bunu alıyorum. Bakayım. Hemen alıyorum. Bisküvit ye.
Zümra, çıkar onu. Manyak Zümra.
Tabii ki bisküvit ye.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Çıktı. Yedik yine.
<laughs>
Arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bilin, yıllık yaşadıklarınızın kıymetini bilin. Çünkü bu video da bitti. Görüşürüz.